Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kampımızda akşamları güneş batmasına yakın çevrede kısa yürüyüşler yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi kamp alanımızdan Kıyıköy yönüne doğru olmuştu. Bugün ikinci gecemiz kampımızda. Bu sefer de Panayır İskelesi'ne doğru kısa bir yürüyüş yapalım dedik. Şimdi bu videomuzda Panayır İskelesi'ne yaptığımız yürüyüş var. Bunu izleyeceksiniz. Ben lafı fazla uzatmadan sizi video ile baş başa bırakayım. İyi seyirler. Şimdi bugün Poliçe'de ikinci günümüz. Akşamüstü arkadaşlar yürüyüş yapalım dediler. Biz de Poliçe'nin hemen yanındaki koya niyetlendik aslında, Panayır'a. Ama arada baktım bir tane patika var. Poliçe'nin yanındaki koya iniyor. Güzel de bir yol. Şimdi oraya saptık. Buradan Poliçe'nin yanındaki koya ineceğiz. Buradan dönüş yapacağız. Büyük olasılıkla devam edemeyiz öbür tarafa doğru. Ama buradan çıktıktan sonra yürürüz derlerse tekrar Poliçe'den Panayır'a devam edeceğiz. Fakat şu an yürüdüğümüz yol çok güzel bir yol. Ağaçların arasından şimdi akşam serinliği de güzel bir yürüyüş oldu. Çok güzel değil mi?
Dolu vallahi.
Hakan Bey, ne düşünüyorsunuz? Nereye gidiyoruz şimdi?
Ne, ne düşüyor? Abi sinekler çok, baksana ara.
Sinekler var.
Yandım yandım dur.
Sineklerle yürüyoruz.
Yanık.
Sineklerle yürüyoruz.
Vallahi.
Evet.
Ama keyifli bir yolculuk yani.
Gözümüzün içine giriyor.
Evet. Özgür, sen ne diyorsun?
Yani yol yol çok güzel.
Yol güzel değil mi?
Yol muhteşem ve bence bakir bir koya gireceğiz.
Mesafe çok uzun. Evet, me
Bakir bir koy, evet.
Evet.
mesafeyi kısaltalım. Evet.
Evet,
Poliçenin yanındaki
Arayı soğutmayalım,
kesinlikle güzel.
koya iniyoruz.
mesafeyi kısaltalım.
Aynen öyle.
Gülcan, ne diyorsunuz şimdi? Siz sineklerle uğraşıyorsunuz deminden beri arkadan duyuyorum. Yani böyle hani çizgi filmlerde olur ya, böyle kuru kafalar, kemikler falan. O tür sesler <laughs> geliyordu.
Sineklerin gazabına uğradım.
He?
Sinekler yiyor devamlı, kabarttı beni.
Kabarttı.
O yüzden sıkıntılıyız.
Aha, <laughs> evet.
Büyük.
Burnuna girdi bir tanesi. Benim de gözüme girdi.
Bana niye gelmiyor onu anlamadım.
Evet, bayağı bir sinek var.
Aa, sen o zaman şey sürdün, sinek şey sürdün.
Ama yolda çok güzel.
Arto güzel, baksana.
Evet, sürdün.
Arto ritmik hareketlerle.
Sen de sürdün. Sen de sürdün. Sana gelmiyor değil mi?
Ne bileyim, gelmez olur mu?
Evet.
Her yerden geliyor.
E herkes geliyor.
Arkadaşlar burada çok güzel bir koy var. Şortlarınızı, mayolarınızı getirdiniz herhalde.
Getirmedik.
Demin de, o zaman abi kimse yok.
Çıplak gireceğiz. Çıplak gireceğiz.
Çıplaklar, çıplaklar kampına gidiyoruz.
Çıplak gireceğiz.
Evet.
Evet.
<laughs> Arto ileride çıplaklar kampı var, ona göre. Gizli bir koy var ileride, saklı. <clears throat>
Kadınlar bir tarafa, erkekler bir tarafa.
Evet.
O
Şimdi patika bitmek üzere. Biraz ileride deniz var, koy görünüyor. Oo, muhteşem bir yere geldik. Yani burada kimse de görünmüyor. Çok güzel bir yer. Şöyle gidelim. Şu tarafa doğru. Şöyle yapalım. Bir araba geldi buraya. Biz arabayı geçiyoruz. Gerçekten çok güzel bir yer. Burayı kayda aldık. Kayda aldık çünkü kimse yok. Aslında şöyle yapalım. Şu tarafa doğru gidiyoruz. Şöyle. Ve kimse olmadığı için burada büyük bir grup haline kamp yapılabilir. Yalnız su yok. Şimdi şuradan yamaçtan yürüyoruz. Yamaçtan yürüyüp şu yukarıdan şöyle diğer tarafa geçelim. Buradan da bir patika var ama ben yan tarafı görmek istiyorum. Evet. Oo, <clears throat> gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi buradan aşağıya iniyorum. Şöyle. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir yer. Şimdi şuradan devam edelim. Yani buralar kamp yapmak için ideal yerler. Size şurayı da göstereyim. Bakın. Yukarıya çıkayım. Şöyle gidiyoruz. Rüzgar görüyorsunuz bitki örtüsünü nasıl karaya doğru eğmiş. Karadeniz. Şöyle geliyoruz. Şöyle. Çok güzel bir yer. Burada da burunda ateş yakmışlar. Yer de güzel gerçekten, koca kütükleri getirip kesip yakmışlar. Şimdi şöyle bakalım. Evet, burası uçurum. Karadeniz. Şurada bir koy var. Çok güzel bir koy. Şuradan aşağıya iniliyor mu? Yok, inilmiyor. Oldukça sarp.
Şurada şöyle duralım. Ben size araziyi göstereyim. İleride bir koy var. O koya da devam edeceğiz. Fakat en iyisi ben susayım, şu dalgaların sesini bir dinleyin. Bu arada bir tane kızılcık bulduk sonunda. Kızılcık diye diye.
Kırmızı. Oo.
Çök onu. Çek şu dalı yukarıdakini.
Ay kırmayalım.
Yok yok, kırılmaz o, esnektir. Sen şunu tut, ben çekeceğim.
Alamıyorum.
Sen şu dalı tut sağlam.
Hı hı.
Tamam. Şimdi gel bakayım oğlum buraya. Evet geldi. Tut bunu sağlam. Orada arkadaşlar fotoğraf çektiriyor. Bize kızılcık, yan tarafta da elma var. Koyda biraz oyalanıp fotoğraf çektirdikten sonra kampımıza geri dönüyoruz. Geri dönünce bir deniz keyfi yapıyoruz. Çay keyfi yaptıktan sonra sandalyelerimizi alıp deniz kenarına, kumsala iniyoruz. Bu gece kampımızın son günü, ikinci gecemiz. Geç saatlerde çadırlarımıza çekiliyoruz ve uykuya geçiyoruz. Ertesi gün istikamet Panayır İskelesi. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Ama ne diyoruz? Bizi takip etmeye devam edin. Bu arada çevrenizde bildiğiniz, ilgimizi çekeceğini düşündüğünüz yerler olursa, köyler olur, dağlar olur, dereler olur, şelale olur. Bize bildirirseniz seviniriz. Tekrar hoşça kalın.